Buralarda patlar geceleri, mahallenin bebeleri, haplar falan o dolaplar bir dönemedi. Hızlıyız dayı, gözler bizi göremedi. Bırak gözü, kendi gölgem bile çözemedi. Varsa çiçek yapıştır içek, baktın manita kaşar siktir.
Olacak, olacak, sönmeden en son ocak. Çekilir kara sancak Turan'a, Turan'a. Olacak, olacak, sönmeden en son ocak. Çekilir kara sancak Turan'a, Turan'a. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun. Koş yürü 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 yürü, yolumuz uzun, gök börü börü börü, düşmanların kahrolsun.
Ölüsü dağlarda kalan, Maraş'ta kalan, Sivas'ta kalan, Anadolu'da kalan, yiğit yiğidin öcünü alan, soytardan yiğit olur mu ulan? Ezan dinmez diyen, bayrak inmez diyen, şehit ölmez diyen birileri var, birileri var. Şehitler ölmez, ölmez, şehitler ölmez, şehitler ölmez.
Dalınızı kıranın ağacını sökünüz. Vatanınıza kem gözle bakanları silindir gibi eziniz.
Şan gür sesiyle indik Tanrı.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür sesidir o. Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan.
Tek dileğim Allah'tan, kafir bayrak asmasın. Ezan süslü toprağa düşman ayak basmasın.